Ee, evet arkadaşlar, bugün sizlere bu kutuda gördüğünüz üzere metafix, matematiksel zeka ve mantık oyununu tanıtacağım. Ee, bu oyun beş yaş üzeri e, çocuklar ve gençler veya yetişkin bireyler için tasarlanmış bir oyundur. Ee, oyun bir veya daha fazla kişiyle oynanabilir. Ben şimdi kutu açılımını yapayım ilk öncelikle. Şimdi gördüğünüz üzere e, oyunda orijinal olarak kendi içinden çıkan şu şekilde bir tahtası mevcut. Oyun tahtası mevcut. Akabinde e, farklı etaplara sahip olan farklı seviyelerde, level'larda bir takım oyun kartları mevcut. Yani daha doğrusu görevler diyelim. Burada görevlerimiz var. Ee, farklı renklerle yapmışlar. Ee, yeşil, turuncu, sarı, mor şeklinde. Bunlar tabi gittikçe zorlaşan görevler. Şimdi örneğin e, bir tane buradan sarıyı alacak olursak, şimdi şu kartı şöyle tarif edelim nasıl yapılacağını. Ha, e, kutunun içerisinden de çıkan toplamda üç, altı, dokuz adet böyle geometrik şekillerimiz var. Amacımız bu kartta bulunan, bu kartta bulunan, e, şuradaki soru, e, sorularla, e, çözümü de burada arkasında bulunan bu çözümü yaratmak. Buradaki tabloya çözümü yapmak sonuç olarak. Şimdi mesela şuradan örnek vermek gerekirse bakalım. Burada gördüğünüz üzere bir tane kare var. Kırmızı kare. Kırmızı kare diyor ki burada, e, bir boş, e, boşluk olacak. Burada ortada kırmızı olacak. Burada da ayrı bir boşluk olacak. Şimdi böyle çaprazlamasına olan bir tek şurası var. Demek ki kare buraya geliyor diyoruz. Bu kesin.
Üçgene bakalım. Ee, burada bir mavi üçgenimiz var. Şimdi şu mavi üçgen, burada görüyorsunuz iki tane karesi var. Karenin üst çaprazına konmuş. İki kare üst çapraz mavi üçgen. Burada mavi üçgenimiz var. Ee, farklı olarak şimdi şu kareyi baz alalım. Bu karede gördüğünüz üzere iki tane boşluk ve yanında olacak. Yani bu üçgen, şey bu kare ya buraya ya da buraya gelecek. Bunu şu anda bilmiyoruz. Bunu koyalım. Burada bir tane yuvarlağımız var. Yuvarlak iki tane çarpı demiş üçüncüye. Dolayısıyla yuvarlağımız da ya buraya ya buraya gelecek. Bunu da henüz bilmiyoruz net. Üçgene bakalım. Üçgen e, kesin ortada olacak. Ortadaysa ya buraya ya buraya olacak. Bunu da bilmiyoruz. Bu da şimdilik şurada kalsın. Yuvarlağımıza bakıyoruz. Yuvarlağımız burada bir U şekli çizmiş gördüğünüz üzere. E, yuvarlak şu iki tane hücrede olacak. Burası dolu olduğuna göre yuvarlağı buraya koyuyoruz. Bu kesin, yuvarlağı bulduk. E, burada bir tane yuvarlak, yuvarlak sarıyı bulduk. Yuvarlak kırmızı, burada çarpı var. Şuralara kesin gelmeyecek. Şu ikisi iki hücreden bir yere gelecek. Burada da dolayısıyla şu aşamada bir, iki, üç tane seçeneğimiz var. Bunu da şu anda bilmiyoruz. Ee, üçgene bakalım. Üçgen burada evet görüyorsunuz bir L çizmiş. Dolayısıyla buralar dolu. Şu dört boşluktan birinde olacak. Dolayısıyla bunu buraya koyacağız. Kesinleşti. Kareyi o zaman ya burası ya burasıydı. Buraya koyacağız. Bu da kesinleşti. Ee, kalan şu anda elimizde bir üçgen, kırmızı üçgen, e, mavi yuvarlak ve bir adet de karemiz var. Şimdi değerlendirdiğimiz zaman bakıyoruz. Şu sarı kareye odaklanalım örneğin. Bu sağda olmayacakmış, solda olacakmış. Dolayısıyla e, bu bunlardan hiçbiri değil. Ya buraya olabilir veyahut e, buralara da olabilir. Bunu da şu anda tutalım elimizde. Evet. Şimdi ne var? Ortada olan bir adet şurada gördüğümüz üçgenimiz var. Üçgen kesin buraya gelecek. Nasıl bunun kanaatini getirdim? Çünkü yukarılar dolu. Ortada olacağı için ortanın boşlukta bir tek üçgen burası kaldı. Buraya yerleştiriyoruz. Ee, Bunu bir daha değerlendirelim. Yuvarlak e, kırmızıyı. Buralar kesin olmayacak. Çarpı dedik. Dolayısıyla ya burada oldu. Dolayısıyla tabi burada olacak. Çünkü bir tek iki boşluktan buraya bu kaldı. Ee, ondan sonra yuvarlağımıza bakalım. Yuvarlak e, mavimize bakalım. İki tane buraya çarpı koymuş. Üstte olacak deniyor. Üstte bir tek burası kaldı. Bunu yerleştirdik. Karemizde sarı buraya kondu. Şimdi kontrol edelim bakalım doğru mu yapmışız? Bununla aynı mı? Evet, bakıyoruz. Ee, mavi yuvarlak, sarı yuvarlak, daire, e, mavi üçgen, kırmızı üçgen, kırmızı kare, sarı üçgen, sarı kare, kırmızı daire ve mavi kare. Bu şekilde e, başarmış olduk. Şimdi bunu esasında e, oyun bu şekilde tek kişi olarak tasarlanmış gibi gözükse de bunu e, iki kişi aynı anda düşünüp e, hızlı olan başarabilir. Biz de bunun için ne yaptık? Bir tane ayrı bir platform hazırladık bu şekilde. E, Montessori yöntemiyle bir karton üzerine aynı boşlukları çizerekten ilaveten e, bu kırtasiyelerde bulunan renkli kartonları alıp e, işte kaç renk var burada? bir, iki, üç, üç farklı renk bulunuyor. üç farklı renkte mavi, kırmızı ve sarı olmak üzere burada gördüğünüz gibi kartonlardan kesip şöyle kalınlıkları var. Kesip üzerlerine bu renkli kağıtları yapıştırdık. Kendimize yeni bir oyun oluşturduk esasında. Ha, iki kişi ne yapar bunu? E, alır mesela bu kartı, koyar yanına. Kim daha hızlı yaparsa o kazanmış olur. Biz oyun oynarken şöyle yaptık. E, oyun tablomuz çekil, e, bir kendi aramızda çekiliş yaptık. Oyun tablasında tabii daha düzgün durduğu için e, şekiller. Bunu tabii ki insan almak istiyor. Bunun üzerine yapmak istiyor. Bir çekilişle ilk bunu e, sahip olana bunda oyunu başlattık. E, kaybettiği zaman bu sefer buna geçmiş oluyor. Kazanan her zaman e, bu tabloda oyuna devam ediyor. E, burada gördüğünüz üzere şu anda sayısını bilemiyorum ama herhalde kutuda yazması lazım. Bakalım yazıyor mu kutusunda. Ee, Heh, altı seviyeye ayrılmış seksen mantık bulmacası diyor. Toplamda seksen tane bulmaca mevcut. Bu şekilde e, oynanılan, zevkli, güzel vakit geçirilebilen bir oyun. E bunun emsalleri çıktı. Hani Redka'da şey de yapmıştır. Ha ben bunu e, Eskişehir'de İnsancıl Kitap Evi var. Oradan uygun fiyata almıştık. Sisimo marka. Fiyatını şu an hatırlayamıyorum ama bu şekilde bir oyunumuzdu. Evet, yani eminim ki siz de güzel vakit geçirirsiniz bu oyunla. Ee, sizden ricamız kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ee, size her gün e, olmasa da e, belirli haftanın belirli zamanlarında e, yeni videolarla karşınızda olmak istiyoruz. Yeni videolar çekeceğiz. Kanalıma abone olup da beni takip ederseniz e, çok memnun olurum. E, size şimdiden bol şanslar diliyorum. E, arkadaşlarınızla, çoluğunuzla, çocuğunuzla diyelim. E, güzel, eğlenceli vakitler geçirmeniz dileğiyle.